Efendim Çocuk ve Biz de programımızın ikinci bölümünde devam ediyoruz. İbrahim Ünal hocamızla bugün ailede sade hayat konusu gündemimizde ve hepimize bir ucundan dokunan bir konu. Sadelikte ne durumdayız kendimizi önce kontrol edip aynı zamanda dünyaya sahip olmaya mı, şahit olmaya mı geldik? Bunu sorgulamaya da bir vesile olsun inşallah duasını yapıyoruz. Eşlerimiz, eşyalarımız, dünyada sahip olduklarımız, bırakıp gideceklerimiz ve onlarla aramızda kurduğumuz irtibat ve bizim bu dünyada algılayışımızı etkilemesi, hayatımızı, aile hayatımızda etkilemesi aynı zamanda hepsi gündemimizde. İlerleyen dakikalarda siz sevgili dostlarımızdan geri bildirimler de alacağız inşallah, sorular ya da katkılar, ama hocam şimdi devam ediyoruz. Bu konuda daha söylenecek şey.
Evet.
O zaman siz şimdi bize bir lokma bir hırka mı diyorsunuz? Yani böyle mi yapalım tavsiyeniz var? Buradan başlayalım efendim.
Evet. Demiyorum. Demediğimi izah edeceğim. Neden demiyorum? Benim kitabım onu söylemiyor. Ki yani Kur'an-ı Kerim öyle bir şey söylemiyor. Peygamber Efendimizin hayatı öyle bir şey söylemiyor. Peygamber Efendimiz mesela hasır üzerinde yatmış ama benden onu istemiyor. Burada bir yanlış algılama olabiliyor. Arabistan çöllerinde, oralarda yaşarken Peygamber Efendimiz o şartlarda olabilir. Aynısını diyelim ki siz Sibirya'da yapmaya kalktığınız zaman o zaman
Makul olmaz zaten.
makul olmaz. Buradaki dengeyi kurabilmek çok önemli. Yani ben yer içerim, ben eşlerimle beraber oluyorum, onlarla beraber yaşıyorum. Ben hem oruç tutarım, hem oruç tutmam. Gece teheccüde kalkarım, uyurum. Yani çeşitli denemeler kendisine göre hiç uyumayacağım diyen insanlara ben rastladım. Ve ne hallere düştüklerini de gözümle gördüm. O bakımdan kaynağımıza girmemiz, kaynağımıza müracaat etmemiz gerekiyor. Kaynaklarımız Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimizin hayatı ısrarla. Şimdi çok bildiğimiz yani küçük sureler, namaz sureleri deniyor ya, Kur'an-ı Kerim hepsi namaz suresi. Ama öyle ad konmuş, namaz suresine hemen komşu, Asr suresinden hemen önceki ayet, Elhâkümü't tekâsür. Mal çokluğu sizi oyaladı.
Mal çokluğu sizi oyaladı. Olay budur. Bugünkü program bu ayetin tefsiridir. Yorumudur diyelim, tefsiri haşa. Biz bir cihette böyle bir yorum yapıyoruz şu anda. Bir yorum içindeyiz. Bizimki sadece bir yorumdur. Ne oluyor? Tekasür, mal çokluğu.
Evet.
Elhâkümü tekasür. Mal çokluğu sizi oyaladı. Oyalanıyoruz, oyalanıyoruz, oyalanıyoruz. Gece gündüz çalışırken çalışırken hazır ekmek düşmanları, evlatlarımıza, çocuklarımıza böyle diyoruz. Ondan sonra da biz ölüp kalıyoruz. Şimdi belki bir Can Yücel ismini duyunca bazılarının aklına pek hoş bir hissi gelmeyebilir. Ama şu şiirinden bazı kısımlar okuyacağım. O kadar hoşuma gitti ki.
Lütfen hocam.
Yani bunu herhalde okumamız bir, madem ki böyle güzel yazılmış, bizim söylediklerimiz aynen tasdik ve tasvip ediyor. Şu çok geniş görünen dünyanın bir kısmını okuyorum. Ahirete nispetle anne karnı gibi olduğunu fark etmeli. Henüz bebekken dünya benim dercesine, dünya benim dercesine avuçlarının sımsıkı kapalı olduğunu. Çocukların öyle oluyor değil mi? Ölürken de aynı avuçların her şeyi bırakıp gidiyorum işte. Ölürken herhalde kapalı olmuyor. Dercesine apaçık kaldığını fark etmeli. Ve kefenin cebinin bulunmadığını fark etmeli. Yani farkındalıkla ilgili bir şiir. Bu da dolabında asılı 25 gömleğinin sadece üçünü giydiğini ama arka sokaktaki komşusunun o beğenilmeyen gömleklere muhtaç olduğunu fark etmeli. Zenginliğin ve bereketin sofradayken önünde biriken ekmek kırıntılarını yemekte gizlendiğini fark etmeli. Bizim babalarımız tane tane toplatırdı mısır ve buğday harman kalkarken tane topla ve ya oğlum bereket buradadır derlerdi. Bereket buradadır derlerdi. Demek ki o nesil, ona yetişen nesil bunu biliyor. Bildiği için de bunu söylüyor. Bunu söylüyor. Şimdi benim burada pratik bir teklifim var şu anda. Şu anda bir teklifte bulunuyorum.
Ben bu sözümü tutacağım inşallah.
İnşallah.
Evimizden bir kontrolden geçirelim. Kontrolden geçirelim. Bizim hangi fazlalıklarımız var?
Evimize şöyle bir bakacağız.
Bakacağız.
Peki.
Bunları ayıracağız. Şimdi Peygamber Efendimiz zekatları verilirken özellikle kalitelisini iyi tarafından verilmesini tavsiye ederdi.
Yani bu zaten benim işime yaramıyor, şunu vereyim değil.
O değil, o değil. Fakat bir de şöyle hadis-i şerif var. Eskittiğiniz eşyaları, kullandığınız eşyaları da verin. Şimdi iki tane onları da kullanabilecek olanlar var.
Onları da kullanabilecek olanlar var çünkü.
Bir zaman Irak Türkmenlerini görmüştük. Biz de o zaman vakıf olarak bir şeyler toplamıştık. Yani kadıncağızın üstü yırtılmış, bedeni görünüyor. Siz ona bir örtü ulaştırın. Yani nasıl olursa olsun bir örtü ulaştırın. Dolayısıyla evimizdeki kullandığımız giyeceği, eskiden şimdi de var, ben öyle babalar biliyorum. Oğlunun, yani benim babam rahmetli benim elbiselerimi giyerdi. Ona yeni gibi gelirdi köy hayatında. Onu giyerdi. Biz onu şehirlerde mesela giyemiyoruz. Yani burada neyi önlemiş oluyoruz? İsrafı, değil mi?
Evet.
İsrafı önlemiş oluyoruz. O bakımdan diyorum ki ben bir taraftan kitaplarımla ilgili başladım nasip olursa. Ayırıyorum. Mesela edebiyatı da zevki olan, şiirle ilgili olan, onlar, o ilgili kimselere, kim bunun sahibi olacaksa, köşede kenarda kalmasın yani. Bir sürü birçok yerlerde hem kullanabilecek evimizdeki eşyalar, masa, dolap vesaire, bütün bunlar neyse işte.
Onun hem kıymetini bilecek hem kullanabilecek, işine yarayabilecek.
Biz ne, yani şu oluyor, ona eminim. Zenginlerimiz mesela ev taşırken yenisini alıyor, kullanacak, bunu insan arıyorlar. Hatta öyle insanlar var ki ona muhtaç, alacak ama onu götürecek araba parası bile yok. Ha onu da bir kişi üstlenecek veyahut da mal sahibi üstlenecek veyahut da götürüp kendisi adrese teslim yapacak. Ben böyle Müslüman, eğer biz bunu yapabilirsek, yani adrese teslim yapabilirsek, vereceğimiz kimsenin kendimiz ayağına götürebilirsek, Bayrağı çekebilirsin. Ben gerçek Müslümanım diye. İçinden geçirebilirsin yani. Böyle ilan etmeye gerek yok da. Böyle bir teklifim var. Bilmiyorum nasıl olur.
Pratik hayatta öncelikle eşyalarımızı evde şöyle bir gözden geçireceğiz.
Gözden geçirecek.
Kitaplarımız dahil her şeyimizi. Evet.
Kitaplarımız dahil. Yani ne yapalım? Şu anda çok muhtaç var. Gerek ülkemizde. Yani bunu hakikaten bazı sosyal faaliyetlerde bulunan derneklerimiz var, vakıflarımız var. Bunları yapıyorlar. Kişiler var, gönüllü olarak bunu yapıyorlar. Bunları icabında bu insanlara ulaşacağız. Onlara götürüp biz bunu teslim edeceğiz.
Peki bu arada zihnimizde hani bunlar biraz eskidi, bunları vereyim, yenisini alayım tarzı bir şey olup olmaması konusunda bir muhasebe yapmalı mıyız hocam? Yoksa buradan başlayalım bakalım Allah kerim mi?
Ben şöyle diyorum, burada istek ihtiyaç çizgisi çok önemli.
Nasıl bunu ayırt etmeliyiz?
Yani bunu nasıl ayarlayacağız? Bana bu ihtiyaç mı değil mi? Bu soruyu sormamız gerekiyor. İşte hacat-ı gayri zaruriye, zaruriye hükmüne geçmiş. Neyden dolayı? Görenek belasından dolayı. Yani biz göreneklerin etkisinde kalıyor muyuz, kalmıyor muyuz? Burada bir suçlamak için söylemiyorum, özellik itibariyle söylüyorum. Hanımlarda biraz daha fazla olabiliyor bu. Yani görenek, komşuda görme, arkadaşta görme, işte başka yerlerde görme. Bu zaten körükleniyor, sürekli körükleniyor. Sürekli körüklendiğinden dolayı da ben şunu kabul ediyorum. Yani bizim ağır misafirlerimiz vardır. Misafirlerimize doğru, misafirlerimiz için hazırlıklar yapabiliriz. Böyle güzel harcamalar yapmakta hiçbir beis yok. Fakat misafirlikler azaldı, eşya çoğaldı. Ters orantılı gidiyor. Ters orantılı gidiyor. Eskiden eşya azdı, misafir çoktu. Misafir eşyaya bakmıyordu. Sizin nezaketiniz, kibarlığınız yetiyordu. Fakat şimdi misafirlik azaldı, eşya çoğaldı. Yani eşyaya doyum da yok. Yani ha var, ne olmuş? Odaya girmek yasak. Odaya girmek.
Orada eşyalar oturuyor hocam.
Orada eşyalar oturuyor. Dolayısıyla ta ne zaman bir gelen giden olacaksa, yani herhangi bir ağır misafir ağırlanırsa onu beklemeye devam ediyor.
Aslında arka planında belki hani misafir geldiğinde, aniden misafir geldiğinde çok temiz, çok nezih, hoş bir ortamımız olması güzel bir fikir olmakla birlikte bu bizi artık eşyaların zulmü şekline dönüşmüşse herhalde bunu yeniden sorgulamaya bir vesile olması lazım bu programda inşallah.
Evet, evet. Şimdi bu meşhur heykeltıraşlardan birisine sormuşlar. Nasıl yaptınız bunu diye. Sadece fazlalıkları attım diyor.
Evet.
Yani ortaya bir eser koymuş, ne yapmış? Fazlalıkları ortadan atmış. Peki yani şöyle bir soru da akla gelebilir. Ya Allah böyle yaratmış bizi.
İstiyoruz.
O zaman Estağfirullah Hadid suresinde <clears throat> İ'lemü ennemel hayatü'd dünya la'ibun ve lehvun ve zinetun ve tefahurun beyneküm ve tekâsurun fil emvâli vel evlâd. Bu ayet-i kerimede bunu numarasını da söyleyebilirim. Hadid 57. suredir ve 27. ayet.
Evet.
27. ayet. Allah bizi böyle yaratmış. Şimdi biz ne yapacağız o zaman? Yani ne buyuruyor? İ'lemü, biliniz. Ennemel hayatü'd dünya. Dünya hayatı laibün, oyundan ibarettir. Ve lehvün, eğlenceden ibarettir. Ve zinetün, zinetten ibarettir. Ve tefâfurun beyneküm, kendi aranızda övünmekten ibarettir. Ve tekâsurun fil emvâli vel evlâd. Ve evlat ve mal çokluğundan ibarettir. Yani bunlardan çoğaltmaktan, çoğaltma arzusundan ibarettir. Peki ben niye geldim dünyaya? Şimdi soru. Ben niye geldim? Ben imtihan olmaya geldim. Şimdi sınav deniyor ya. Ben sınav için geldim. O zaman şöyle diyor Allah Teala. Dünya oyun ve eğlenceden ibarettir. Ve zinetten ibarettir. Sen ne yapacaksın? Ve kendi aranızda ve mal çoğaltma. Mal çoğaltmadan ibarettir. Şimdi evlat çoğaltma fazla azaldı. Bu konuda fazla imtihan yok. Eskiden yani bilhassa oğul, erkek çocuklar olduğu zaman bunlarla böbürleniyorlar, övünüyorlar. Hala var. Yani bu hala olmakla birlikte bir taraftan da nüfusları azaltma operasyonları yapılıyor ya.
Hala olmakla birlikte.
Bu kısmen azaldı ama bu devam ediyor. Bu devam ediyor. Yani dünyanın birçok yerinde evlatla övünme devam ediyor. Şimdi bu ne oluyor? Biz bununla imtihan oluyoruz. <clears throat> Yani mal çoğaltmakla, oyunla, eğlenceyle imtihan oluyoruz. Şöyle, yani biz öldüğümüzde Allah-u Teala bize sorduğunda sen niye dünyada çok eğlendin? Bu kadar eğlence yerlerine gittin diye sorduğunda, Münker Nekir bize sorduğunda ya benim yaratılışımda var bu. Biz diyebilecek miyiz?
Diyemeyiz.
Evet, biz bunu diyemeyeceğiz. Diyemeyeceğimize göre o zaman ne yapacağız? Ben bununla imtihan oluyorum. Ben dünyayı bir eğlence yeri olarak kullanmayacağım. Dünya nimetlerinden yararlanacağım, istifade edeceğim. Dünyanın bir ahirete hazırlık için bir tarla olduğu açısından seveceğim. Seveceğim. Dünyayı sevmeye engel yok. Hangi açıdan seviyorum? Bu açıdan ve ahirete hazırlık, Allah-u Teala'nın güzel isimlerine ayna olduğu için bu dünyayı ben seviyorum ama diğer oyun eğlence yeri olduğu için de sevmiyorum.
Ahiretin
Yani bu cihetten ona bağlanmayacağız.
tekrar tekrar. O zaman özellikle sureleri ve ayetleri hatırlayalım tekrar. Bugün Furkan suresine tekrar bakacağız inşallah hocam. Has kullar kavramını araştıracağız inşallah. Ödevimi hem kontrol ediyorum hem dostlarımız için de bir tekrar olsun inşallah. Tekasür suresine bakacağız mealiyle birlikte. <coughs> Hadid suresine bakacağız 27. ayete ve tekrar inşallah bu konuyu eşya ile imtihanımızı da tekrar düşünmeye vesile olacak inşallah sevgili dostlar. Peki hocam, şimdi aslında eşyaya insanın değer kazandırması söz konusu. Yani eşyalar insanı kıymetlendirmez. İnsan kıymetli olduğu için eşya da o ortamda bulunuyorsa, işe yarıyorsa böyle bir hukuk düşünmek lazım mı? Kişinin eşyaya bakışında şu dünyanın oyun ve eğlenceler arasında bunlar da aslında hanımefendiler için de beyefendiler için de. Belki beyefendiler başka şeylerle imtihan ediliyorlar. Onlar araba istiyorlar belki.
Sorunun özetini bir daha alabilir miyim?
Tabii. Yani biz burada eşyaya bakış meselesinde bu ayetler çerçevesinde, sureler çerçevesinde düşüneceğiz. Ama eşyanın yalnızca eşya olduğunu, yani dünyada hayatı kolaylaştıran malzemeler olduğunu nasıl tekrar tekrar fark etmeliyiz?
Yani şimdi şöyle diyelim, bu bir eşya. Lazım mı?
Su içmeye yarıyor. Evet, lazım.
Lazım. Oh, çok seviyorum. Bunsuz yapamam. Bu şimdi buradan çıktığımda üst kata çıkarken de bununla ben çıkacağım. Yani eşyaya bakış açımız. Bu bir nedir? Bir araçtır. Bu aracı kullanmam gerekiyor. O kadar. Eşya, şimdi sıkıntı şuradan kaynaklanıyor. Eşiniz var, eşyanız var mesela. Eşyanız uğruna Eşinizi kırabiliyorsunuz. Eşinizi kırdığınız zaman telafisi çok zor oluyor. Eşinizin kırıklarını tamir etmek çok zaman alıyor. Eşyayı kırdığınız zaman tedariki çok kolay olabiliyor. Cama hemen taktırabiliyorsunuz. Fakat kalbi taktıramıyorsunuz. Hemen taktıramıyorsunuz. Yıllarca sürüyor. 50 sene sonra bir yerde önünüze çıkıyor. Beni şu bir bardak uğruna kırmıştın.
Unutmuyor insan enteresan bir şekilde.
Kırılan bardak olsun. Kırılan bardak olsun. Bu ölçüyle baktığımız zaman eşyaya o zaman rahat ederiz. Kullan at. Bir noktada şöyle diyeyim, yani bu da yanlış anlaşılmaya müsait bir şey. At gitsin değil, kullanıyoruz, kullanıyoruz, sonuna kadar kullanıyoruz.
Vazifesini yapıyor.
Vazifesini bitirdikten sonra bunun artık biz üzerine düşmüyoruz. Bu kadar bağlanmıyoruz. Biz öldüğümüz zaman gözümüz malımızda olmamalı.
Bizimle gidecek mallar hangileri peki hocam?
Şimdi şunu da diyeyim de, malımız arkada kalırsa gözümüz arkada kalır. Malımızı önden gönderirsek rahat ederiz.
Ne yapacağız o zaman?
O zaman arkaya bakmayız. İşte biraz önce söyledim ya, fazlalıklarımızı verelim. Fazlalıklarımızı yerine ulaştıralım. Onlar yine bizim olarak bize iade edilecektir. Nerede?
Ebedi hayat.
Ebedi hayatta bizim karşımıza çıkacaktır. Şöyle diyeyim. Verdim, söz gelimi sana verdim, sende kalmadı, oradan geçti, ahirette benim önüme çıkacak, karşıma gelecek. İşte benim o. Ben seni kurtardım diyecek. Vermedim, kaldı, hiçbir şeye yaramadı. Hiçbir şeye yaramadı. Benim önümde de yok. Onun için biz eğer arkamıza bakmamak arzu ediyorsak, vah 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 bu kadar mal kaldı diye böyle üzülerek gitmektense önceden verelim, önceden verelim, gitsin, karşımıza da çıksın. Yani
Sağlıklı bir buluşma bu.
evet, zaten o Hadid suresinin hani biraz önce söylediğimiz 27. ayette vardı ya, arkasından sebigu ila mağfiratin min rabbikum ve cennetin arzuha ke arzı semai vel ard. Şimdi orada sebigu, Yarışınız, koşunuz. Nereye? İlâ mağfiretin min rabbiküm. Rabbinizin mağfiretine koşunuz. Ve cennete koşunuz. Şimdi eğer böyle bir, yani sanki bir yarış var, bu yarış için yola çıktık, ipi göğüslemek için koşuyoruz, koşuyoruz ve yerle gök arası kadar geniş olan cennete doğru gidiyoruz. Allah'ın mağfiretine doğru gidiyoruz. Ben bunu eşya ile çok bağlantı kuruyorum. Sadakayla ilgili bu kadar ayet hadis var Kur'an-ı Kerim'de. Bu kadar ayet hadis var. Hani biz bunları okuyoruz. Kime okuyoruz? Arkalarından okuyoruz ya. Ölenlerin arkasından okuyoruz ya. Ben de diyorum ki dirilere verelim. Kur'an-ı Kerim'in emrettiklerini şu anda aç kalan insanlara verelim. İnsanlar öldü. Siz dağıtıyorsunuz. Bunun bir kıymeti var mı? Bunun bir kıymeti yok. Onun için
Kendi hayattayken yapabilmiş olsaydı bu çok daha kolay ve rahat olacaktı ve
evet. Yani o zaman şu çıkıyor herhalde. Sade hayat bizi bağımsızlaştırıyor esasında.
evet.
Bizi hürriyeti bize kavuşturuyor. Biz eşyaların arasında bir esir gibi gezmiyoruz. Eşyalar bizi kelepçelemiyor. Sade hayat yaşamaya kalktığımız zaman biz kelepçesiz bir hayat yaşamış oluyoruz. Ya çok mutlu, çok rahat oluyoruz biz. Yani burada dikkat edeceğimiz konu bu. O zaman ne yapmamız lazım? Temel ihtiyaçlar. Temel ihtiyaçları belirledik. Sonra şu kredi kartını azaltalım. Atalım.
Hatta mümkünse kullanmayalım. Ona göre yeniden yaşayalım.
Dedim mi? Diyemedim. İnsanlar kullanıyor. Teke indirelim. Yo yo, bir hanımda olsun bir de bende olsun diyenler varsa o zaman sınıra göre kullanın. Yani geçenlerde bir iş adamından birisi dedi ki bizim işimiz gücümüz ne biliyor musun hocam dedi. Kredi kartı borçlarını ödemek.
Evet.
Çalışanlarının kredi kartlarını, bizim bir elemanımız sadece bununla meşgul oluyor. İcra geliyor çünkü. Biz bunları takip ediyoruz. Sürekli adres değişiklikleri vesaire şu bu yapıyor. Şimdi şöyle diyelim, asgari ücreti alan bir insanın 5 tane kartı olur mu?
Daha fazla bile oluyor hocam şu anda ne yazık ki.
Var.
Var.
Cüzdanı kredi kartıyla dolu. Ve ne yapıyor? Sanki bedava alıyormuş gibi. Bedavadan bağış yapıyorlar sanki. Bankalarda ne yapıyor? Bunu körüklüyor. O insanın canı çıkmış, ailesi yuvası dağılmış. Onun için önemli değil. O kazanıyor. O veriyor. Ya bu adamın ne kadar kazandığı belli. Siz bu limit belli. Niye bunu daha fazla veriyorsunuz? Demek ki soygunculuğun eskiden bizim küçüklüğümüzde soyguncular vardı. Yolları keserlerdi.
Eşkıya.
Bizim baba dedelerimiz vesaire soyguncu. Şimdi soyguncu evin içinde. Şimdi soyguncu önümüzdeki alette. Şimdi soyguncu cep telefonunda. Her yerde var. Her yerde var. Bu soygunculara karşı kendimizi korumamız gerekiyor. Listeyle çıkmak. Liste. Yani alışverişe çıktığımız zaman ne alacağız, ne almayacağız. Biz çocuk eğitimini verirken de çocuklarımıza söylerken de yani bir yere gideceğimiz zaman ne alacağımızı önceden belirlememiz lazım. Çocuk orada istekte bulundu.
Kendimizi buna alıştırmak.
Ve çocuğumuz da buna alışsın. Oraya vardığı zaman değer gördüğünü atlayacak. Orada hemen bir nine de diyor ki alıverin çocuğun şeyini falan. Hayır değil. Ta çocuğumuzu biz küçük yaştan eğitim verirken ona göre eğitim vermemiz lazım. Şöyle zannetmeyelim. Peygamber Efendimiz Mescid-i Şerif'i yaptırdıktan sonra çarşıyı da yaptırdı. İkinci yaptırdığı çarşıdır. Fakat şöyle bir hadis var. Ben bunun sebebi hikmetini daha net ortaya çıkarmadım, söylemek istemiyordum ama pazara ilk giren olmayınız. Şeytanlar pazar yerlerinde gezerler. Pazar yeri duası var, biliyor muyuz? La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdü yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut diye böyle devam ediyor. Pazar yeri duası. Bu şimdi neden pazar yeri duası var? Yani ben bu duaya baktığım zaman da bu bizim konuştuklarımızın mesajlarını orada bulabiliyorum. Orada mesajlar var. Evet, paramız kadar harcamak.
Son noktalar hocam.
Evet, yani paramız kadar harcamak. Evet. Bizim ne kadar paramız varsa o kadar harcamak ve çocuklarımızı eğitirken de ona göre eğitmek. Aile toplantılarında mutlaka harcamaları gündeme almak. Mutlaka harcamaları gündemimize almamız gerekiyor bizim. Yani neden? İzah edeceğiz çocuklarımıza. Hayır, yok, paramız yok. Olmaz.
Değil. Ben Dost Televizyon'da bir hoca konuşurken duydum. Listeyle çıkmamız lazımmış. Ondan sonra paramız kadar harcanması lazımmış. Bizim maaşımız bu. Ona göre hareket edelim çocuklar. O zaman rahat ederiz. Daralmayız, sıkıntı çekmeyiz dememiz gerekmektedir.
Allah kolaylaştırsın inşallah hocam.
Amin inşallah.
Uygulamada Rabbim kolaylıklar versin, gayret, aşk ve şevk versin hepimize. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Amin. Ben teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Sevgili dostlar, ekip arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Siz sevgili dostlarımıza teşekkür ediyoruz.